Günaydın. Affetmek, geçmişte sana yapılan kurban rolünü üstlendiğin yanlışların bedelini ödetme arzusunun bağımlılığından zincirlerini kopararak kendini özgürleştirmenin ödülüdür. Affetmek seni özgürleştirir. Affetmek başkası için değil, kendi iyiliğin için yaptığın bir seçimdir. Affetmek başkalarının yaptığı yanlıştan ya da koşullardan dolayı kendimize acı vermeye son vermektir. Affetmek hayatın akışına yeniden katılmaktır. Affetmek geçmişi değiştirmez ama geleceği daha parlak yapar. Affetmek sevginin gücüdür. Kendine duyduğun sevginin gücü. Şunu hatırla. Affetmek bir borcu iptal etmek, bir yanlışı silmek değildir. Affetmek, affettiğin kişiyle arandaki benzerliği keşfetmektir. Bugün güne yüzünde keyifli bir tebessümle şu sözü yüksek sesle söyleyerek başla. Affederek özgürleşmek için bakış açımı değiştiriyorum. Kendimi seviyorum. Yarın buluşmak üzere sevginin affedici gücüyle hoşça ol.